Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Battles Epic Online'dayız arkadaşlar. Buradan Bat diyorsunuz. Ee, gördüğünüz gibi burada savaşabiliyorsunuz arkadaşlar. Ben hemen burada Contain'e basacağım. Ee, oyun size üç bölüm veriyor. Hem online hem offline hem de kostümden ayarlayabiliyorsunuz. Oynayacağınız yeri arkadaşlarınızla oynayabiliyorsunuz. Online'a basıp e, iki kişinin aynı internete bağlanması lazım. Bir de iki kişi aynı anda online tuşuna basacak. O zaman iki kişi beraber multiplayer yani online oynayabiliyorsunuz arkadaşınızla. <clears throat> Bazen farklı kişileri de atabiliyor. Yüklensin, geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi oyun başlıyor şu an. Bunlar düşman birlikleri. Daha göstermeyecek tabi. Bekleyelim bakalım. Bunlar düşman birlikleri. Önce e, ismi yazıyor. Sonra bin beş yüz doksan beş askeri varmış. You ben bin yedi yüz beş askerim var. Hepsi şov-, şövalye arkadaşlar. En arkada atlı birlikler var. Ee, sol ve sağda en köşede okçular var. Ve en önde de, e, tek gözlü dev gibi bir şeylerim var. E, asker sayısında ben fazlayım. E, <clears throat> kralımız var. Bir de şu şövalyeler var. Gördüğünüz gibi adamların hepsi arkada atlı birlikler. Burada da şövalyeli birliklerimiz mevcut. Bunlar ilerleme yok. Şu an ilerleme yok. İlerleme yapmadı. Okçuları biraz kenardan göndereceğim. Gördüğünüz gibi. İlerleme daha yok. Bunları kenardan göndereyim şöyle. Devleri öne salıyorum arkadaşlar. Şuradan da isterseniz basabiliyorsunuz arkadaşlar. Mesela bak. Sarı yanıyor arkadaşlar. Şövalye birlikler. Ama ben öndekilere ulaşmak istiyorum. Heh, öndekiler tamam. Şimdi buradan da pozisyonunu değiştirebiliyorsunuz arkadaşlar. Bakın değiştirdim mesela ben. Değişiyor arkadaşlar bakın. Bunları bir öne salacağım. Şunu da bir öne.
Gitmedi mi? Ha, bekle arkadaşlar. Çünkü e, bayağı kişi hareket ediyor şimdi. Bayağı orada hareket ediyor. Onlar bir dursun. Bu arada arkadaş saldırmaya başladı hevesli herhalde. Şimdi Bismillah. Bence biraz toparlanamadı gibi. Benim için daha kolay olabilir arkadaşlar. Şimdi saldıralım arkadaşlar.
Yes.
Şöyle.
Yes. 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 Yes.
Şöyle.
Yes.
Bütün hepsine gönderiyorum.
Yes.
Daha bayağı askerim var benim de ya.
Yes.
Hatta atlıları da şöyle öne çıkaralım arkadaşlar. Şöyle savaşı göstereyim size arkadaşlar. Askerlerimiz geldi. Böyle. Güzelcecik savaşıyorlar arkadaşlar. Play Store'da bulabilirsiniz arkadaşlar oyunu. Gördüğünüz gibi devlerimiz. Bilgisayarda da vardır. Vardı büyük ihtimal, hatırlıyorum. Tamam. Şimdi şöyle. Tamam.
Yes.
Şuna da alın siz. Atlılar da çok önemli bu iş konuda. Bunlar da ona da alsın.
Yes.
Kral ölüyor onların büyük ihtimal. Adam ne yapıyor şu an hiç fikrim yok. Şunları da alın şunu.
Yes.
Bir şey yapıyor ama neyse.
Yes.
Takviye gitsin onlar. Kral oraya gitsin. Şu an çok değişik gidiyor. Biz yeniliyor olabiliriz. Büyük ihtimal biz yenileceğiz arkadaşlar.
Yes. Yes.
Okçularımızı kaybettik arkadaşlar. Okçularımızı kurtaramamız artık mü- mümkün değil. Şu an arkadaşlar biz yenildik ya. Evet arkadaşlar. İyi orantısız oynadım. Okçuları kaybettim. Hemen saldırdığım için bence kaybettik. Adam iyi oynadı bence. Ama ben de yenebilirdim. Burada bir şeyler yazıyor. Your soldier feel like cross. Arkadaşlar bence ya bence o atlılardan onların sihirli, sihirli yani büyücüleri vardı. Siz gördünüz mü bilmiyorum ama iksirli şeklinde, canlı şeklinde bir şey. Onlar ee, şövalyeleri çok iyi hasar vurdu. Okçular arkadaydı. O yönden çok iyi vurdu. Ha, benim askerlerim bazıları da bunlar. Ee, benimki hepsi şövalyeydi vallahi. Zaten kazanmamızı beklemiyordum. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Hoşçakalın.